Gezi direnişi için ağaçlar tabii çok önemliydi ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yalova'da tartışılan bir seçim sonrası kazandı Cumhuriyet Halk Partisi ama zannediyorum 223 çınar ağacı üstelik. Onların kesilmesi ve belediye başkanı bunları odun olarak halka dağıtacağım diye de işi kurtarmaya çalıştı. Muharrem İnce gidip fidanlar dikmeye çalıştı.
Şimdi orada Şunu söylemek istiyorum Yavuz. Konuları hızlı hızlı atlayabilmek için böyle sözüne şey yapıyorum, özür dilerim. Şimdi Şişli Belediyesi'nde Hayri İnönü diye İnönü soyadını taşıyan bir beyefendi var. Ve karma karışık işler var. Adamı dövüyorlar mı, atıyorlar mı, adam niye Amerika'ya kaçıyor, kendisi korkudan konuşamıyor mu, nedir bilinmiyor. Onun yanına Sarıgül kendi oğlunu koymuş, orada bir kavga dövüş gidiyor. Ve o kadar bir işkence hali var ki kimse de konuşamıyor. Bu bir CHP idaresidir ve Şişli Belediyesi'dir. Açığa çıkmıştır. Ya Türkiye'de insanlar konuşamıyorlar. Konuşamıyor. Hayri İnönü konuşamıyor. Burada demek ki Şişli Belediyesi'ne daha önceden kalmış bir takım şeyler var. Hayri İnönü Bey bunları görmesin, bu hesaplara yanaşmasın. Ya da Hayri İnönü buraya Sarıgül'ün koyduğu işin dışında başka işler yapmasın diye bir sıkıştırma oldu. Çok açık. Çok büyük de kavgalar var. Türkiye'de medya yok mu? Niye yazmıyor? Orası değil mi karma karışık?
Evet.
Şimdi aynı şekilde Yalova'da CHP yeni bir yönetim aldı. Tabii o çok uç bir örnek. Onunla onu karşılaştıramam. Ama mesela halk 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 diyorsun. Ya gidersin bir halk oylaması yaparsın. Halka danışırsın. Halka danışma süreci içerisinde de kamuoyunun tepkilerini alırsın. Bak bu çınarlara bari dokunmayalım, şunlara dokunmayalım. Hani asırlıklara dokunmayalım da öbürleri falan, hani halk da buna oylamasıyla müsaade eder. Ama halkla birlikte yaparsın. Bu bizatihi dangalaklık. Bir halk yönetimini bilmemek demek. Bunları da öğrenmiş olmaları lazım. Çoktan öğrenmiş olmaları lazım. Fazla da üstünde durmayalım Yavuz.